Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, çektiğim içeriğin ikincisini çekiyorum. Haliç Üniversitesi hakkında bilinmesi gerekenler. Çünkü bu içeriği neden çekiyorum? Videomun altına bir sürü yorum gelmiş. Ve ben de sorularınızı yavaş yavaş cevaplamak istiyorum. Mesela şu gelmiş. Ortalamayı yüksek tuttuğumuz süreçte bize Haliç bursu sağlıyor mu diye. Evet, şöyle bir durum var. Sınıf birincisine Haliç mesela yüzde elli okuyorsanız yüzde on beş indirim sağlıyor yani. Sınıf birincisi olduğunuz zaman yüzde on beş indirim oluyor. Evet, sonra mesela çap hakkında falan sorular sorulmuş. Ee, ortalamanız e, iki yetmişin falan üstünde olması gerekiyor. Ama bir de mesela bölümünüzden de bazı insanlar çapa başvurabilir ve sizin ortalamanız tutmayabilir. E, çünkü mesela üç elli, üç elli ortalaması olanı mı alacaklar, iki yetmiş mi? Öyle düşünmek de gerekiyor. Mesela çapı diyelim ki kazandınız. Diyelim ki birinci sınıfta ortalamanızı e, iki yetmiş üzeri tuttunuz ve çapı kazandınız. Haliç size diyor ki aynı anda okuyorsunuz ya, e, okuyabilirsin. Hatta mesela biz birinci sınıfın sonunda kazandığımız için bir senede ücretsiz okumana izin veriyorum diyor. Bir senede ücretsiz okuyorsun ya da üstten de falan da ders alabiliyorsun. Bölümünle ilgili ise mesela bazı derslerden de muaf olabiliyorsun. Başka e, Haliç Üniversitesi hakkında bilmeniz gerekenler. E, bizim okulda devamsızlık gerçekten sıkıntı. E, devamsızlıktan kalırsanız gerçekten bırakıyor hocalar. Şeyleri yok, göz yummaları falan yok. Ee, yani böyle özel okul diye rahat olacağınızı falan <laughs> düşünmeyin. Gerçekten rahat bir okulumuz yok. Derse ve akademi, akademi, akademiye çok önem veriyorlar. Derse, derslere çok önem veriyorlar. Bunlar onlar için çok önemli. Başka mesela şu var. Ee, diyelim ki dört senelik bir yer tutturdunuz. İlk iki senenin ortalaması ikinin altında olursa şartlı geçtiğiniz dersleri alttan alıyorsunuz üçüncü sınıfta. D D L, D C L falan geçtiğiniz dersleri. Mesela bir de şu sorulmuş. Ee, dersten kaldığımda şey olma imkanı var. Dersten kaldığımızda benim bursum kesilir mi? yüzde elli okuyorsam mesela para öder miyim? Bunlar falan çok soruluyor. Yaz okulu da sorulmuş. Şöyle bir şeylik var. Dersten kaldığın sürece Haliç sizden bir ücret almıyor. Alttan alma hakkı veriyor mesela. Alttan alma hakkınız olduğu süreçte hiç sıkıntı olmuyor. Yani alttan alabilirsin. Yani dört sene boyunca sen onu alttan alabilirsin. Yani dört senenin sonunda veremezsen ondan sonra ücret yansıyor zaten. Ee, onun haricinde bir sıkıntı yok. Diyorsunuz ki ben yaz okuluna kalmak istiyorum. Yaz okulu da kredi başına fiyatlar değişiyor. Yani kredi başına mesela. Bu sene mesela bizim okulun yaz okulu kredisi bir kredi başına yüz elli liraydı herhalde, öyle hatırlıyorum. Mesela beş kredilik dersten mi alacaksın? yüz elli ile beşi çarpacaksın. Öyle düşünmek gerekiyor. Onlar var.
Bir de mesela e, belki F T R bölümü okumak isteyen arkadaşlar vardır. Bunu da söylemem gerekiyor. Biz staj görüyoruz biliyorsunuz ki. E, anatomi, anatomi bir ve anatomi ikiyi vermediğiniz süreçte staja çıkamıyorsunuz. İkinci sınıfta anatomi, anatomiyi ver, yani birinci sınıfta biz anatomi bir ve anatomi iki görüyoruz. Bunları veremezsen staja çıkamıyorsun. Bunları ikinci sınıfta verirsen yine staja çıkabiliyorsun tabii ama bunları veremediğin sürece staja çıkmıyorsun, çıkamıyorsun ve bölümün uzuyor. Dönemin uzuyor pardon. Dönemin uzuyor. Bunlar var mesela. Başka mesela sorduğun soruları düşüneyim. Ya da okul kampüs hakkında bilgi de verebilirim. Ben e, okul okulu gerçekten beğeniyorum. Konum olarak çok beğeniyorum. Gerçekten üç farklı şey var. Kampüsü var gerçi. Mesela konservatuar ayrı, Besyo falan, Besyo ayrı. Mesela ayrıca bir tane daha bir yer açılıyor ama o daha açıldı mı bilmiyorum. Ama iki yıllık ön lisans bölümler ve sağlık, mimarlık gibi bölümler, çoğu bölümler bizim okulda. Sadece Besyo ve şey farklı yerde. Ee, Besyo ve neydi? Ha, konservatuar. Konservatuarda da Şişhane'de mi ne, Besyo'da Levent'te herhalde. Güzel yerlerde onlarda. Ee, ben okulumuzun konumunu beğeniyorum. Sütlüce olarak geçiyor zaten. Beyoğlu'na bağlı. Bir e, şeyle, bir otobüste Taksim'desiniz falan yani öyle. Zaten şey mesela biraz ilerleyince mesela e, Hasköy falan var. Oradan şey biliyorsunuz, vapura falan binebiliyorsunuz. Öyle imkanlarınız da var. Okulun geografik konumu <laughs> ne diyorum ben ya? Okulun konumu gerçekten çok güzel. E, üç bloktan oluşuyor benim yani. Ben Sütlüce'deyim. üç bloktan oluşuyor. Ben e, özel üniversiteler biliyorsunuz ki kampüsleri falan aşırı küçük. Bayağı bir küçük hatta. Ben bizim kampüsü beğeniyorum. E, mesela yemek yiyecek oluyoruz. Yan tarafta da farklı üniversiteler var. Onlardan da çok duyuyorum. E, yemek yiyecek oluyoruz. Mesela insanlar okuldan falan çıkması gerekiyor. Farklı kampüstekiler mesela okulun yemeğini beğenmiyor. Bizde bir sürü çeşit var. Mesela kaça yakın restoran var ya? on, on, on restoran kesin vardır. Farklı kahve dükkanı, espresso lab falan her şey var. Okulun o bakımından yeme içme konusunda da aşırı aşırı iyi. Onu beğeniyorum. Mesela başka okullarda öyle yok. Mesela hep dışarıda falan yiyor. Hatta başka okuldan bizim okula gelmeye çalışan var yemek yemek için. Öyle mesela yanımızdaki Ticaret Üniversitesi'ndeki insanlar bizim okula yemek yemeye gelmeye çalışıyorlardı. Geliyorlar mıydı bilmiyorum. O yüzden okulun içindeki kampüs gerçekten güzel. Ben sağlık açısından bizim ben okulumu beğeniyorum. Sağlık bölümü açısından. Başka bölümleri bilemem. Çünkü ne diyebilirim ki? Ama insanlar ya da duyduğum kişilerden ve ben sadece yarım dönem okuma hakkım oldu. Ve şöyle mesela online'da da bizim okul gerçekten çok iyi. Mesela Haliç X diye bir uygulaması vardı. Ben bahar döneminde zaten biliyorsunuz ki online aldım okulu. Nereden bileceksiniz gerçi yeni dinleyenler beni. Online döneminde e, dersleri online olarak aldım ve Haliç X diye bir uygulamamız vardı ve hiçbir şekilde uygulama çöküntüye falan uğramıyordu. Uygulama konusundan, online dersler verme açısından hocalar falan gerçekten çok iyi. Hocalar Üstünüze düşüyor. Aşırı derecede düşüyor. Başka Haliç hakkında sormanız, sorduğunuz ya da sorabileceğiniz yan dal da vardı. Evet, yan dalda yapabiliyorsun. Onda diploma değil de yani şey, yani bir sertifika veriyorlar. Diyorlar Neval Çelik fizyoterapi rehabilitasyon okuyor ama e, psikoloji alanına yan dal yaptı falan diye öyle şeyler veriyorlar. O da onda ortalamaya bakılıyor. Onda da onda sadece kaç krediyim yani yanlış olmasın bir kredi tamamlaman gerekiyormuş. Bir de şöyle var. Ee, bizim derslerimiz mesela ben birinci sınıfta ilk dönem otuz kredi dersim. otuz kredilikti dersim. Ve benim ee, en fazla on kredilik dersten kalmam gerekiyordu. Eğer on, mesela yirmi kredi kesin vermem gerekiyordu. Vermeseydim mesela on sekiz kredi mi verdim mesela üstten, yani ikinci sınıfta ders alamıyordum. Yani bazı dersleri eksik alıyordum. Ona göre ortalamanızı yani ikinin aşağısını düşürmemeye çalışın. Yani iki, yani ikinin aşağısını düşürmemeye çalışın. Gerçi uzaktanları falan yüksek tuttuğunuz sürece ikinin altına düşmez zaten. Ama beş kredilik dersleri de şartlı bir şekilde verirseniz ikinin altına düşebilir. Yani kredi başına da yani e, verebilirseniz. Böyle başka düşünüyorum. Ne sordunuz siz de ben cevaplayayım diye. Ya mesela şu sorulmuş. Burslu olduğun süreçte para ödüyor musun diye. Hayır, bir para ödeme gibi bir durumunuz yok. Dersten, burslu olduğunuz süreçte dersten kalırsanız da bir para ödeme durumunuz yok. O dersi alttan verebilirsiniz. Sizin bursunuzu kesinlikle kesmiyor. Yani bizde burs kesintisi yok mesela. Ve ben e, bizim çoğu yaz okuluna göre bizim okulun yaz okulu fiyatları uygun. Mesela e, Medipol'ün falan aşırı pahalıymış diye duydum yaz okulunu. O yüzden orayı seçme gibi bir şeyde bulunmadım. Ve bizim e, yaz okulu çoğu okula göre uygun. Bizim okulun fiyatları da gerçekten çoğu okula göre uygun. Ben e, okulumun gerçekten fiyat olanağı da, konumu olarak da, hocaları olarak da her şeyini gerçekten çok beğeniyorum. Hani ben yüzde elli okuyorum. Ben e, yüzde yetmiş beş tutan yerler de vardı F T R başka üniversitelerde. Yani ben onun yerine köklü bir üniversite tercih etmek istedim. Çünkü Haliç yirmi seneden beri eğitim, eğitim gösteriyor. Çoğu üniversite yeni açıldı biliyorsunuz ki, özel üniversiteler ve şu an YÖKAtlas'a girdiğimde bile bir sürü yeni üniversite açılıyor İstanbul'a. Ben kampüs olarak da, e, hocaları olarak da, ilgileri olarak da çok beğeniyorum. Bize online'da olsa dönemimizi çok güzel tamamlattılar. Gerçekten bizi bayağı bir zorladılar. Öyle bir durumları vardı. Senin bursunu kesmiyorlar. Hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Sadece zaten o, onu bilerek giriyorsun okula ve bu, ben geçen sene girmiştim okula ama bu sene mesela farklı olanaklar, indirimler falan da varmış mesela yani. Yeni yeni indirimler falan da uygulamaya başlamışlar. Değişik indirim, yani bilmiyorum, bir sürü ilk beş tercih gibi falan indirimler. Mesela ben bizim okul, ben ilk girdiğimde Sağlık Bilimleri Yüksekokulu'yduk biz. Sağlık Bilimleri Fakültesine çevirdik artık. Sağlık Bilimleri Fakülte artık. Artık fakülte mezunu olacağız. Bu da güzel bir şey. Başka sorularınız varsa yine yanıtlarım. Videom bin izlenmeye ulaşmış. İlgi çektiğimi düşünüyorum herhalde. İlgi çekti videom.
Başka isterseniz yine yaparım. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın.